Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Umarım iyisinizdir. Günün en önemli verisi saat on altı otuzda geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nden enflasyon verisini bekliyorduk biliyorsunuz arkadaşlar. Dün akşam e, bununla ilgili e, uyarılarımı yapmıştım. Uyarı demeyelim de bir fırsat gelebilir alım yapmak için demiştim. Bunu inceleyeceğiz. Bakalım enflasyon verisi bize neler anlatıyor. Altın, gümüş, dolar tarafına bakacağız. Aynı zamanda borsa tarafında düşüş vardı bugün. yüzde bir nokta doksan yedi bir düşüş gösterdi bist yüz endeksi. Bununla da ilgili öngörülerimizi zaten biliyorsunuz. E, detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bunların hepsini inceleyeceğiz arkadaşlar. Fakat bizim kanalımız için ne yapabilirsiniz diye sorarsanız arkadaşlar en büyük desteğiniz sizin e, çok basitçe bir beğeni yapmanız ve ufak da olsa konuyla ilgili bir yorum yapmanız. İnanın bizim videolarımız için, bizim motivasyonumuz için çok önemli. Bunu her videoda söylüyorum, kusura bakmayın ama gerçekten e, verilen emeğin karşılığında biz de motive olmak adına bu küçük ayrıntıyı sizden bekliyoruz arkadaşlar. Bugüne kadar vermiş olduğunuz destekler için de ayrıca hepinize teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar isterseniz Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen veriyle başlayalım. Dün uzun uzun anlatmıştım biliyorsunuz, bir video yapmıştım bununla alakalı. Dedim ki verilerle Amerika Birleşik Devletleri ona oynayabilir ve enflasyon beklenenin üzerinde gelebilir. Çünkü çok iddialı bir düşüş tahmini var arkadaşlar. Dün de söylemiştim, çok iddialıydı e, düşüş beklentileri. Bunun böyle gelmeyeceğini ben dün tahmin ediyordum ve söylemiştim. Bu yüzden bir alım fırsatı gelir dedim. Gerçekten geldi. Şimdi nasıl geldi veriler? Manşet enflasyon yıllık yüzde üç nokta dörtten yüzde iki nokta dokuza düşmesi beklenirken yüzde üç nokta bire düşmüş arkadaşlar. Çekirdek enflasyon tarafında da yüzde üç nokta dokuzdan yüzde üç nokta yediye düşmesi beklenirken sabit kalmış. Yine üç nokta dokuz olarak kalmış. Aylıklarda da yine manşet enflasyonda yüzde sıfır nokta iki bir enflasyon artışı öngörülürken yüzde sıfır nokta üç olmuş. Çekirdek tarafta da yüzde sıfır nokta üç beklenirken yüzde sıfır nokta dört bir enflasyon gelmiş aylık bazda. Şimdi bu gerçekten beklentilerin oldukça üzerinde bir enflasyon gelmiş. Çekirdek tarafta aynı kalmış olsa da, gerçi aylık bazda çekirdek enflasyonda da yükseliş var ama manşet tarafta da üç nokta dörtten üç nokta bire düşmüş. Yani şimdi bunu bakın önümüzdeki bir iki gün içerisinde e, düşünüp taşınıp yatırımcı diyecek ki ya manşet enflasyon düşmüş, üç nokta dört üç nokta bire düşmüş, ya önümüzdeki ay düşer yine düşmüş deyip olumlu bir şekilde değerlendirecekler. Şimdi bu ilk etapta gelen tepki ons altını, ons gümüşü yere vurdu diyebiliriz. Özellikle gümüş tarafında e, daha sert oldu düşüşler ons tarafında, tabii dolayısıyla e, gram tarafında da. Şimdi biraz toparlansın diye bekledim. E, bakalım ilk etaptaki tepki bir süre sonra toparlanmayı getiriyor. Düşünüp taşınıyor yatırımcı. Bakıyorlar işte bunu böyle mi değerlendirelim, şöyle mi, yanlış mı değerlendirdik diye.
E, bakıyorum gerçekten e, ons tarafında, ons altın tarafında şu anda bin dokuz yüz doksan altıya geldi ons altın. bin dokuz yüz doksan altı dolara, daha düşük seviyelerdeydi. Hatta şu anda bin dokuz yüz doksan yediyi de deniyor. E, büyük ihtimalle yine iki bin doların üzerine çıkacak. Şimdi özellikle bir iki gün içerisinde de normale dönecek arkadaşlar. Zaten Amerika tarafında bastırabildiğim kadar bastırayım. Nasıl olsa Çin'de kapalı. Oradan bir talep gelmiyor. Bu hafta ne yaptık? Yaptık, yanımıza kar kalacak dedi ve dediğini de yaptı. O yüzden alım fırsatı olarak bile değerlendirmek için şu bir iki günü iyi değerlendirin arkadaşlar. bir iki gün sonra dediğim gibi yani pazartesiden itibaren hiçbir şekilde bu fiyatların burada duracağını ben zannetmiyorum. Yani net olarak söyleyeyim yatırım tavsiyesi olmadan. O yüzden değerlendirebilirsiniz. Yani en azından dünkü söylediklerimize de mahcup olmadık. Bir alım fırsatı geldi. Tabii bu enflasyon verileriyle birlikte ons tarafında düşüşlerin en büyük nedeni dolar endeksinin yükselmesi. yüz dört nokta seksen bir, yüz beşe kadar gitmesini bekliyorum. yüz beşin üzerine çıkması ons altın için sıkıntı olur. Geçici de olsa yine sıkıntı olur ama alım yapmak isteyenler için de fırsat olur. O da ayrı konu. on yıllıklar da yine sert bir şekilde yükseliş yaptı arkadaşlar. dört nokta yirmi yedi şu anda. dört nokta birlerdeyken hani normal e, tolere ediyordu da dördün altına gelmeden yine ons altında öyle e, rally adına beklentilerimiz olmayacak gibi gözüküyor. Şimdi bir de e, bu verilerin böyle gelmesi ayrıca Fed'in faiz indirimlerinin zamanlamasını da etkiliyor arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz Mart ayında bir faiz beklentisi vardı. En son e, açıklamalardan, Fed'in açıklamalarından gelen verilerden sonra işte bu Mayıs'a kaydı diyorduk. yüzde ellinin üzerinde Mayıs'ta bir e, faiz artışı beklentisi vardı. E, artık bu veriden sonra o da kalmadı. Fed Watch'a bakıyorum arkadaşlar. Artık Mayıs ayında indirim beklentisi yüzde otuz beş nokta sekize gelmiş. Yani e, Mayıs ayında bir faiz indirimi beklemiyor piyasalar. yüzde altmış bir oranında sabit kalacak e, faiz oranları diyorlar. E, fakat Haziran ayında da yüzde elli iki nokta dört e, Fed'in faiz indirimini fiyat, faiz indirimini fiyatlıyor piyasalar. Bakalım Haziran'da yükselecek mi beklentiler yoksa aşağı yönlü hareket edip faiz indirimi beklentisi Temmuz'a kayacak mı? Şimdi bunlar tabii ki e, kıymetli metallerdeki yükselişin startını verecek olması açısından önemli. Bu bir zamanlama olacak. Şimdi böyle fiyatlanıyorsa ons altın ve ons gümüş fiyatları ileriye dönük olarak e, Haziran ayına e, yakınsıyor yükselmek ihtimali olarak. Biz altın cephesinden, gümüş cephesinden bakıyoruz. Bir de bunun e, farklı bir ayağı var. Faizler A B D'de yüksek kaldıkça paranın gelişmekte olan ülkelere gelişi de gecikiyor arkadaşlar. Şimdi Mart'ta bir faiz indirimi olsaydı Mart'tan sonra gelişmekte olan ülkelere bir e, para akışı olacaktı. Bir dolar akışı olacaktı. Doların yönü belli olacaktı. Fakat şimdi e, Dolar yine sıcak ülkesinde duruyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde faizler hala yüksek kalıyor. Bu da e, paranın dolaşımını engelliyor. Bu da gelişmekte olan ülkeler için sıkıntılı bir durum tabii. Bunu da bir dipnot olarak söylemek istedim. Gram altın tarafına bakalım arkadaşlar. bin dokuz yüz yetmiş bire kadar geriledi. bin dokuz yüz yetmiş bir T L'ye kadar tabela e, kurunu söylüyorum. Kapalı çarşıda yine iki bin elli T L'lerden gram altınınızı gün içerisinde satabiliyordunuz. Gümüş tarafında da düşüşler yine sert oldu. E biliyorsunuz her zaman söylüyorum, altında bir düşüş olduğu zaman e, oransal olarak gümüşteki düşüş daha yüksek oluyor. Yükselişlerde de gümüş daha hızlı yükseliyor. İşte böyle bir aralarında korelasyon var. E, yaklaşık ons gümüş yüzde iki nokta otuz dört düştü. Gram gümüşte yüzde bir nokta seksen beş düştü arkadaşlar. Şu anda gram gümüş yirmi bir lira doksan kuruş, ons gümüş yirmi iki dolar on altı sent. Buralar dediğim gibi yine alım için değerlendirilecek yerler. Hiç sıkıntı yapmaya gerek yok. Yani ben illa alacağım gümüş diyorsanız ben e, gümüşün daha çok oransal olarak kazandıracağını düşünüyorum. Yatırımlarımda, bundan önceki videolarımda da söyledim. Ons gümüşteki, e, gram gümüşteki e, yatırım oranınızı bir miktar arttırın diye söylemiştim. Yine aynı fikirdeyim ve bu alım fırsatını da eline para geçmiş arkadaşlarım varsa değerlendirsinler. Gram e, altında, gram gümüşte gerçekten önemli. Hatta alsat yapacağım diyenler için bugün darphane altın sertifikası da gerçekten e, fırsat verdi. yirmi üç lira dokuz kuruş, yüzde sıfır nokta kırk yedi bir e, düşüş var darphane altın sertifikasında da. E, o da değerlendirilebilir. Hem de makas e, farkları olmadan alım satım yapabilirsiniz. Ayrıca istediğiniz zaman da borsada da yatırım yapıyorsanız e, altın sertifikasından çıkıp dilediğiniz bir hisse senedine anında geçiş yapabilirsiniz. Bu da e, paranızı park etmek için daha iyi bir yer bulamazsınız. Borsa tarafında bugün e, düşüş vardı arkadaşlar. Böyle bir durumu bekliyor muyduk? Evet, bekliyorduk. Son birkaç videomda e, bunları söylemiştim. E, dedim ki temkinli olmakta fayda var. Ara ara ufak düzeltmeler olur. Her şeye hazırlıklı olmakta fayda var. Şimdi yedi bin iki yüzlerde hisse senedi taşımaya başlayan arkadaşlarım o aldıkları hisse senetlerinde yedi bin iki yüz dokuz bin iki yüze geldi arkadaşlar. iki bin puan fark var. E, bu iyi bir rakam. Bu karlı oldukları hisselerde bir miktar kar realizasyonları yapabilirler. Yapmaları da doğru olur demiştim. Hatta bu kar realizasyonunu yapıp fırsat veren altına geçebilirsiniz diye hepsini dünkü videomda anlattım. Denk gelmiş gibi, ya, ya malum olmuş gibi. Fakat hani malum olmuş demeyelim de buna piyasanın yıllardır vermiş olduğu tecrübeler, gördüklerimiz, başımıza gelenler, zarar etmişliklerimizin bir bileşkesini burada anlatmaya çalışıyorum ve netekim öyle de oldu. Şimdi borsa yatırımcısı burada ne yapmalı arkadaşlar? Şimdi ben biliyorum panik olmaya başladı arkadaşlarım. Lütfen panik olacak bir durum yok. Bakın, orta ve uzun vadeli yatırımcıysanız zaten beklentilerimiz değişmedi. Borsanın yönü yukarı, bunu biliyoruz. on binleri göreceğiz. Bunu da biliyoruz. Şimdi bu ufak tefek düzeltmeler olur diye de söylemiştik. Burada sıkıntı yapacak bir durum yok. Yarına bakmamız lazım arkadaşlar. Yarın e, düşüşler devam ediyor mu? Yarın iki saat çok önemli. Burada bakalım, bakalım düşüşler devam edecek mi? Etmeyecek mi? Yoksa e, tepki alımları gelip borsa toparlayacak, yoluna devam edecek mi? Bana sorarsanız bir miktar geri çekilme olacak olsa dahi borsa toparlayıp tepki alımlarıyla yine yoluna devam edecektir. Çünkü bu erken bir düzeltme oldu bana sorarsanız. E, ben düzeltme olacak, ara ara ufak tefek düzeltmeler olacak, Mart ayına girdikten sonra daha sert düzeltme görebiliriz derken yani hemen başlayacağını düşünmüyordum. Bir iki gün e, daha böyle sürebilir diyordum. Hatta önümüzdeki hafta bile biraz yükselişler sürer. Daha sonrasında işte kademeli olarak çıkışlar yapabilirim Mart ayına kadar diye söylüyordum. Ama bu benim için erken oldu ve ben bunun derin bir düzeltme olacağını düşünmüyorum. Yarın toparlayacağını düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan dediğim gibi özellikle yarın e, açılıştan sonraki iki saat önemli. Ona bakacağız. Ondan sonra kararımızı veririz. dokuz bin yüz elli seviyesinin üzerinde kapanış yapmıştı biliyorsunuz dün. E, dokuz bin psikolojik sınırını da bugün kırmış oldu. Yani dokuz binler üzerinde de tutunamadı. Gerçi hemen altında olsa dahi yarın çok önemli olacak bu yüzden. İlk iki saat e, ne tepki verecek borsa, buna bakacağız. dokuz binlerin üzerine atması olası. E, tekrar yükselişleri de görebiliriz. Çünkü düşüşü gerektirecek herhangi bir durum yok diye düşünüyorum. E, bu arada bu düşüşten hemen önce de Sayın Mehmet Şimşek'in bir açıklaması vardı. Tam denk geldi. Bloomberg'in haberinden okuyorum. Bakan Şimşek'ten yatırımcılara uyarı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, finansal okuryazarlığı düşük yatırımcıların piyasalarda temkinli olmasını istedi. Şimşek savunmasız kalan yatırımcının zarara uğradığını söyledi. Tabii burada katılmamak elde değil Sayın Mehmet Şimşek'e. Özellikle bakıyorum yayınlarda, işte Twitter'da bakıyorum, hatta YouTube'da da görüyorum. Hisse isimleri vererek bu uçacak, bu kaçacak, borsa buraya gidiyor. Zaten pek çok yayınımda da söylüyorum. Yani ben niçin hisse senedi ismi vermiyorum? İşte bu da uçacak, şu da kaçacak, bu da kaçacak. Çünkü ben bunu doğru bulmuyorum. Bazen örnek vermek için çok bilindik, çok büyük şirketlerden isimler verebiliyorum. Örnekleme yapmak için işte e, şu şöyle olur, bu böyle olur gibisinden örnek veriyorum ama e, böyle bunu alın, bu beş çarpı yapacak, on çarpı yapacak, yabancı gelecek hemen bunu alacak, paranızı yirmiye katlayacak falan türündeki e, açıklamaları doğru bulmuyorum. Ve tabii ki finansal okuryazarlığı olmayan yatırımcı da e, bazen bu sözlere kanabiliyor. Hatta ne zaman alıp ne zaman satacağını da bilemediği için bazen elinde hisse senediyle kalıyor. E, sert bir düşüşe yakalanıyor ya da çok düşükten almıyor, daha da düşer diyor. İşte bunun gibi nedenlerden dolayı finansal okuryazarlık önemli. Bununla da ilgili eğitim seviyesinde e, Yani şöyle söyleyeyim, okullarda dahi finansal okuryazarlıkla ilgili yapılması gerekenleri yapacağız demiş Sayın Mehmet Şimşek. Finansal okuryazarlık düzeyinin gelişmesi finansal sahtekarlıklara olan zafiyeti azaltıyor, doğru yatırım kararlarının alınabilmesinin önünü açıyor demiş Sayın Mehmet Şimşek. Evet arkadaşlar, dün anlattığımız dışında hiç farklı bir şey olmadı. Bunları öngörüyorduk. Bu yüzden panik yapacak bir şey yok. Zaten düşüşler olabilir, düzeltmeler olabilir. Soluksuz çıkan bir borsa var diye zaten söylüyorduk. Ee, kanalımın düzenli izleyicileri zaten biliyorlar. Altın tarafında da zaten alım fırsatı geleceğini e, birkaç gündür söylüyorum. Dün de özellikle üzerine basa basa söyledim. Evet arkadaşlar, e, olabileceklerin hepsini anlattığımı sanıyorum. Gelişmeleri ben yakından takip ediyorum. Hepsini de sizinle paylaşıyorum. Paylaşmaya da devam edeceğim. Bunun için sadece sizden beklediğim beğeni yapıp, yorum yapıp abone olmanız ve bizi motive etmeniz. Teşekkür ediyorum İzlediğiniz için. Bir başka videoda yeni gelişmelerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.